Selam herkese. Bu videoda sizlerle tek bir ürün kategorisiyle son 30 günde yaklaşık 300 bin dolar satış almış bir markayı inceleyeceğiz. Ve ben size ne bu mağazanın bu kadar kısa sürede yüz binlerce dolar satış almasını sağlamış, bunu açıklamaya çalışacağım.
Bu mağaza görebildiğiniz üzere Halloween konsepti, yani Cadılar Bayramı konseptiyle baskılı sweatshirtler satan bir mağaza. Burada birkaç tane nakış işlemeli ürün de gördüm ama tahmin ediyorum ki bunlar da baskıdır. Ve yine muhtemelen bu baskıları da print on demand şeklinde gönderiyorlardır. Ben bu mağazanın satışlarını ShopHunter'dan track ettim. Siz de ShopHunter'ı kullanabilirsiniz ya da Dropship.io'da kullanabilirsiniz. Aslında ben bu mağazayı Eylül ayında keşfetmiştim. Hatta o zaman Instagram hesabımda da paylaşmıştım. O zaman incelediğimde Dropship.io'dan inceledim ve Eylül ayında hatırlayabildiğim kadarıyla 100 bin dolar gibi bir satışları vardı. Fakat ben bu video için bugün tekrardan girdiğimde göremedim. O yüzden ShopHunter'ı kullanıyorum. Ama aslında anlatmak istediğim şey size ShopHunter'la Dropship.io arasındaki farkı, ShopHunter'da maksimum 30 günü görebiliyorsunuz. Dropship.io'da biraz daha, eğer mağazanın geçmişi daha uzunsa biraz daha uzun belirli zaman periyotlarını seçebiliyorsunuz. Ama aslında size anlatmak istediğim şey, Eylül ve Ekim ayını bir araya kattığımızda 2 ayda yaklaşık 400 bin dolar gibi satış yapan bir mağazayı inceliyoruz şu anda. Ben size çok kısa mağazayı ve reklam içeriklerini göstermek istiyorum. Daha sonrasında da ana anlatmak istediğim konuya geçmek istiyorum. Burası görebildiğiniz üzere mağazanın ana sayfası. Çok da bir şey yok, hatta hiçbir şey yok koleksiyon sayfasından başka. Ürün sayfalarına gittiğinizde de tasarımları göstermekten başka hiçbir görüntü yok ve kopyala yapıştır yaptıkları bütün ürün sayfalarında birkaç paragraf var. Bunun dışında da sadece sayfada normal klasik policy sayfaları var. Başka da ilginç bir şey yok. Reklam içeriklerini göstereyim. Reklam içeriklerini de sadece TikTok'ta yayınlamışlar. TikTok'taki reklamları görmek için de ppads.com'u kullanabilirsiniz. Ben de açıkçası ürün araştırması yaparken PPAds üzerinden bu mağazayı keşfettim. Ve eğer siz de yeni bir ürün bulmaya çalışıyorsanız bu uygulamayı kesinlikle kullanabilirsiniz. Her neyse, ben size bu videoda bu mağazayı göstermeye çalışıyorum. 78 tane toplam reklam yayınlamışlar ve en çok etkileşim alanları da yaklaşık 11 milyon, 3,5 milyon, 3 milyon gibi etkileşim almışlar. Ve dikkat ederseniz de Eylül ayının başından beri reklamları yayınlanmış. Ve aslında reklam içerikleri de çok da fazla komplike olmayacak şekilde ve hatta ürünün kalitesini, duruşunu göstermeyen, sadece Halloween konseptinin üstünde durulmuş tasarımları gösteren içerikler. Ve aslında bu noktada da aklımıza gelen soru, o kadar da profesyonel olmayan bu mağazanın yüz binlerce dolar değerinde satış almasını ne sağlamış olabilir? Bunu da ana kamerama geçip size oradan anlatmaya çalışayım.
Arkadaşlar, bu marka örneğiyle size anlatmak istediğim şey aslında bir, satılan ürünlerin kategorileri, iki, şu an incelediğimiz ürünler gibi kısa süreli ürünlerin nasıl bu kadar tutabildiğini anlatmaktı. Ve buna da öncelikle şuradan başlayayım. Şimdi bizim sattığımız ürünlerin tamamı aslında birkaç ana kategori altında toplanırlar.
Bunlardan birincisi çok kısa sürede popüler olan ürünlerdir. İşte bunlara stres çarkları, selfie çubukları gibi örnekler verebiliriz. Bu ürünler bir dalga gibi oluşan, bir anda yükselip ama daha sonrasında da satışların neredeyse sıfır noktasına gelen ürünlerdir. İkinci kategori bu incelediğimiz örnekte olduğu gibi dönemsel ürünlerdir. Bunlara da örnek işte burada gördüğümüz gibi Cadılar Bayramı, Sevgililer Günü, Anneler Günü, Babalar Günü, işte yaz dönemi, kış dönemi ürünleri gibi ürünler verilebilir. Ve üçüncü olarak da evergreen dediğimiz her zaman için satılabilen ürünler vardır. Benim bu videoda sizlere göstermek istediğim bu ikinci kategoriye giren dönemsel ürünlerdi. Şimdi biz bir ürünü ya da hizmeti satmaya çalışırken var olan arzuları bizim ürünlerimize yönlendirmeye çalışırız. Bu yaptığımız bir ürünün satmasını etkileyen ana unsurlardan bir tanesidir. Ve dönemsel ürün dediğimiz ürünlerde belirli dönemlerde doğal olarak talep çok artar ve bizim yaptığımız da aslında bu artan talebi bizim ürünlerimize yönlendirmek olur. Bu örnekte incelediğimiz örnekteki gibi Halloween ürünleri. Evet, bizim ülkemizde Cadılar Bayramı kutlanmıyor ama Amerika'da, Avrupa'da kutlanıyor. Hatta partileri de çok popüler. Kadınlar özellikle bu partilere çok ilgi gösteriyorlar. Kostüm yarışmalarına vesaire katılıyorlar. Yani gerçekten bu dönemi bekleyen insanlar var. Ya da tüm dünyanın bildiği, kutladığı Sevgililer Günü. Birçok kişi sevdiği kişiye o günde sevgisini gösterecek bir şeyler vermek istiyorlar. Yani doğal olarak bu kategoriye giren ürünlerin tamamına bir talep artmış oluyor. Ve biz de bu dönemlerde doğru zamanlama ile, doğru tekliflerle, klişe olmayan ürünlerle ve özellikle de o ürün ile elde edebilecek duyguları vurgulayacak şekilde eğer ürünlerimizi satmaya çalışırsak hala hazırda giden bir treni, artan bir talebi yakalayacağımız için bu mağazanın da yaptığı gibi çok kısa sürede çok yüksek satışlar yapabiliriz. Ve aslında bu anlattıklarıma bakarsanız bu mağazanın satışlarının bu kadar yüksek olmasının ana nedeni de onların ne kadar profesyonel olduğu, ürünlerin ne olduğu vesaire değil. Bu dönemde Cadılar Bayramı ile alakalı tüm şeylere artan talep sağlamış oldu. Ve hatta fark ettiyseniz bu mağaza sweatshirt satıyor ama ürünün kalitesini, giyen kişinin üzerinde nasıl durduğunu vesaire göstermiyor. Sadece tasarımlar var. İşte sadece Halloween konsepti üzerine durulmuş. Bu yapılan kıyafet satan bir markanın aslında yapmaması gereken bir şeydir. Ama yine de talep o kadar çok yüksek ki bu eksiklikler bile göz ardı edilebiliyor. Ama sadece e-ticaret kısmı ile alakalı bir iki noktadan daha bahsedeceğim. Bu şekilde dönemsel ürünler satmak istiyorsanız tüm müşteriler o ürünler o günde ellerinde olsun isteyecektir. Bu yüzden özellikle de dropshipping yapıyorsanız tedarikçileriniz ile anlaşma yapıp o günden önce teslim edileceğinden emin olmalısınız. Ve mağazanızdaki yasal işte satış politikası, iade politikası gibi sayfalarınız herhangi bir gecikmeye karşı sizi koruyacak şekilde hazırlanmış olmalıdır. Çünkü eğer ürünleriniz o tarihlerde teslim edilmezse o günün ardından bir sürü mailler ve ödemelerinize disputlar alacaksınızdır muhtemelen. Bu yüzden bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. Ve bir de reklamlarınızı o dönem gelmeden biraz önce başlatmalısınız ki böylelikle hem ürünlerinizi tanıtmış olun, Hem de hangi tarz içeriklerin sizin için çalıştığını anlayıp ona göre yeni çalışmalar yapabilir. Mesela benim bu size gösterdiğim mağaza reklamlarını Eylül ayın başında başlattı. Ama Cadılar Bayramı Ekim'in son haftası aslında. Ya da şu an bu videoyu izledikten sonra önünüzde Christmas dönemi olacak. Eğer o dönemde satış yapmayı düşünüyorsanız reklamlarınızı şimdiden çıkmaya başlamanız gerekiyor. Ya da başka bir örnek, işte Sevgililer Günü'nde satış yapacaksanız da Ocak ayında başlatmanız gerekiyor reklamları. Böylelikle doğru zamanda pozisyonunuzu almış olacaksınız. Son olarak kendi yorumumdan bahsedeyim. Ben açıkçası şu anda bu gösterdiğim gibi dönemsel ürünler satmayı sevmiyorum. Ben sadece uzun süre markalayabileceğim ve satışlardan daha çok marka değeri de kazanacak evergreen ürünler satmayı seviyorum. Ve eğer bu söylemimden sonra da kafanızda işte dönemsel ürünler mi yoksa evergreen ürünler mi satmak daha iyidir gibi bir soru oluşursa oluşmasın. Çünkü bu da çok mantıklı bir soru olmaz. Burada da görebildiğiniz gibi bu mağaza 2 ayda 300-400 bin dolar gibi bir satış yapmış. Bu gayet iyi ama benim için devamı yok. Ben daha çok işte uzun süreli sürdürebileceğim markalar kurmayı tercih ederim. Bu artık birazcık tercih meselesi olmuş oluyor. Ama eğer çok merak ederseniz benim neden özellikle evergreen ürünleri seçtiğimi bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de talebe göre belki başka bir videoda açıklamasını yapmaya çalışırım.
Kapatmadan size bir de bonus olarak yine bulduğum dönemsel bir ürünü vermek istiyorum. Bu ekranda çıkan ürünü ben birkaç hafta önce gördüm. Customize, yani kişiselleştirilebilir Noel temalı yine bir sweatshirt. Bu siteye bakın, birden fazla çeşitli ürünleri var ama spesifik olarak bu ürünü şimdi alıp UGC içerikleriyle ve hediye konseptiyle işte anne çocuklarına, kızı babasına, sevgililer, arkadaşlar birbirlerine hediye eder gibi ve içeriklerde de duyguların ön plana çıktığı, işte ilk hediye edilme anında şaşırma tepkilerinin gözüktüğü, gülüp eğlendikleri içerikler hazırlayarak kesinlikle bu ürünü de hem TikTok'ta hem de Facebook'ta reklam çıkarak yayınlayabilirsiniz, satabilirsiniz. Benim karşıma tesadüfen çıktı ama ben dönemsel ürünler satmadığım için sizinle paylaşmak istedim. Belki siz de bugün anlattığım yöntem ile para kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Ve aranızda eğer test etmek isteyenler olursa da bir an önce harekete geçmesini öneririm. Çünkü bu mağazanın reklamı benim önüme birkaç hafta önce çıktı. Bu da demek oluyor ki sizin rakipleriniz çoktan harekete geçmiş bile ve bu yüzden bir an önce yol almak gerekir ve başlamak için de en iyi ikinci zaman bugündür. Bu yüzden bir an önce harekete geçmenizi öneriyorum ve eğer aranızda test edenler olursa bana sosyal medya hesaplarına ulaşarak haber vermeyi de unutmasınlar. Böylelikle belki ben de size satışlarınızı arttırmada yardımcı olabilirim.
Evet, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir de Discord grubu kuruyorum. Buna da açıklamadaki linkten kaydolabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.